Tukan 43-43. Yapacak bir şey yok kardeşim, bu böyle yani. Ya ne? Ne atıyorsun şunu 10 sene önceki yaşlıyım işte burada. Amanız ya abi. Onu. Ş mi? Ha, orijinali alıyor. <laughs> Ha siktir. Ha siktir. Işıklandırmalara bak. Çok güzel lan. Oy, suyun içine bak. Ay. Aman. Mesela burası normalde ışıklar nasıl gözüküyor? Işık yok. Aha. Lan. Şurada şövalye var. Selamun aleyküm. Oy.
Açık.
Oy o siktir. Lan be, psikolojik mi bu?
Neye bakayım?
Yok lan, bir değişti. Buza bakacağım. Oo, suya bak. Oo. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ayça'nın poposunu elleyeceğiz. Bu nasıl bir dünya? Hadi geçtim tekstürlamasını, bir de üstüne hayvan gibi harita kasmışlar. Tamam, burası da değişik bir fantezi. Kaydedecek değerini merak ettim. Devam. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir yansıma lan? Galiba <laughs> yanlış bir yere gittim. Adam hiç bir ayının böyle bir şey yapacağını tahmin etmemişti. Ay, ışık süzülmesine bak. Aa, D vitamini. Çok iyi oğlum. Çok iyi burası. Çok başarılı. Aa, aynaymış. Az siktir. Çok iyi. Allah'ım sana geliyorum.
Lan bizim Minecraft'ta ne olmuş ya? Çok iyi. Ya işte bana doğal böyle bir ortam ver ya. Selamun aleyküm reis. Lan. Samuel. Kim bağladı oğlum seni? Tukan. Tukan kuşu be ha. Aha. Allah'a emanet ol Samuel. Sarı. Oğlum her yerde papağan falan var. Çok güzel. Allah'a emanet ol. Ha işte bu su, bu su. Minecraft RP'miz yok mu? Abi suya bakar mısın? Ay çok güzel oğlum bu. Gel oğlum. Cici kuş. Gel bundan sonra benim petimsin. Şimdi seninle ormanın derinliklerinde kaybolup bambaşka bir hayata geçeceğiz, tamam mı? Şşt, bağırma bağırma bak sana zulmederim ha. Oo mekana bak.
Amına kodum çocuğu.
Ulan bir tane güzel bir şey söyle.
Seni sikerim ha.
Seni sikerim ha. Hadi oğlum tekrarla. Ana şeyi okuyorlar lan, dur bir dakika. Şaşırdı millet oğlum, adam Fenerbahçe marşı okuyor, bir şey yapıyor garip bir tonlamayla. Bir de korona da var, kafalar tabii şey oldu iyice. Yandı.